Gece gece canım çok sıkıldı. Canım sıkılınca beni tanıyanlar iyi bilir. Gece gece meze yaparım. Yemeği alınmış. Hemen bir tane içine atıyorum. Müthiş bir meze yapacağız. Yine ilk defa göreceğiniz. Benim can sıkıntım geçecek. Hep beraber eğlenerek bir meze yapmış olacağız. Biraz limon, tuz. Mezede tavuğun suyu lazım bana. O yüzden tavuğun suyunu kullanacağız. 2 su bardağı yeterli. Tavuğun yoğunluğunu hissetmek istiyorum. Kapağını kapatıyorum ve arka ocakta tavuğun haşlanmasını ve suyunun çıkmasını bekliyorum. Bir tane daha tavuk butumuz kaldı. Görüyorsunuz değil mi? Kemiksiz. Tavuk pirzolamız pardon. Hemen şurada. Bir yumurta. Tuz. Çırp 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 çırp. İyice çırptıktan sonra hemen yumurta içine. Biraz tavuğa da limon. Ekşilik burada önemli. Bu meze için bu da yanına muhteşem bir eşlikçi olacak. Maç için kendime tabak yapıyorum. İyice yumurtalıyorum, görüyor musunuz? Yumurtayı yatırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Sırası gelene kadar burada bekletiyorum. Patlıcanı hemen fırında patlamaması için delikler ve közlemeye gönderiyorum. Yoklukların kanalı izliyorum, inanmıyorsunuz. Şimdi ekmek içi lazım bize. Bayat olursa daha iyi olur. 3 dilim ekmek içi yeterli olacak. Sadece içini kullanıyorum. Ve burada sizden istediğim böyle çok küçük küçük didikliyorsunuz. Ama gerçekten çok küçük küçük didikliyorsunuz. Saat 3'te Santos Palmeiras maçı var. Onu seyredeceğim. Barbaros dayanamadı. Yarın dükkan açacak, ekmeği almış götürmüş, yalnız kahvaltı yapacak diye. Santos Palmeiras ilk yarı beraber oynadım. Şimdi iyice ekmekleri didikledikten sonra 20 dakikada 25 dakikada haşlanıyor. Hatta yarım saati geçti. Şimdi sizden tavuk suyuyla şöyle ıslatmanızı istiyorum. Tamam mı? Bakın iyice ıslandığına emin oluyorum. Daha sonra bütün suyunu dökün. Harika. Tavuk haşlanmış olmalı. Şöyle bakalım. Evet. Bakın görüyor musunuz? Dağılıyor. İyice haşlandığına emin oldum. Biraz ekmeğin üstüne 2 fırt limon suyu. Bir sarımsak. Mutlaka sarımsak kullanalım. Lezzeti verecek olan sarımsak. Hemen sarımsak içine. Tuz. Karabiber.
Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. İster acı ister tatlı pul biber yarım çay kaşığı. Eldiven kalmamış, buzdolabı poşetini kullanıyorum. Hemen ekmeği eziyorum. İyice bütün ekmeği iç içe geçtiğine inandıktan sonra lapa bir hal aldırıyorum, tamam mı? Ve köşede hemen sırasını bekliyor. Patlıcanları hatırlıyor musunuz? Bir de iki tane yaptım. Kafanız karışmasın. Şimdi bakın hemen şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle açıyorum. Daha sonra hemen patlıcanı soymak tamamen 3 saniye falan sürdü. Farkında mısınız? Bakın. Tamamen temizlenmiş halde. Hemen ikincisi. Hemen patlıcanı aç. Patlıcana yine limon. Hem rengi kararmasın hem de lezzetlenmesi lazım. Tuz. Hemen zırhtan geçer gibi geçiyorum. Bütün suyu içinde kalıyor. İşte bu. Ve hemen mezemin içine. Şimdi hemen böyle tiftik tiftik istiyorum. Yağlarını mutlaka ayıklıyorum. Görüyor musunuz? Lezzet ufak detaylarda saklı. Langur lungur atmıyorum. Ağza gelmeyecek. İş yeriyseniz kesin ayırmalısınız ve iş yeriyseniz mutlaka bu mezeyi yapmanızı tavsiye ederim. Hemen tavuk da mezenin içine karıştırmıyoruz, eziyoruz. Dikkat edin. Bu mezeyi iki şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz böyle müthiş bir meze yaptık yalnız. Fakat bu bitmedi. Hemen 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Lezzetlendiriyorum, karıştırıyorum. Ve isterseniz bakın bu mezeyi bu şekil yapabilirsiniz. Bu birincisi. İkinci şeklini de göstereceğim. Hemen birinciyi tabaklayalım. Görüyor musunuz? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Hemen biraz zeytinyağı, biraz pul biber. Çok sağlam bir meze yaptık. Bu bir, tamam mı? Yoğurt. Süzme yoğurt olursa çok daha iyi olur ama bizde yok. Neden? Çünkü biz fakir kanalız. <laughs> Kaymağı ben sevmem. Çoğu insan sever. Ev yapımı yoğurdumun en sert bölümlerini kullanıyorum. Buna zannedersem 2 yemek kaşığı yeterli olacak gibi. Hadi 2,5 yapalım. Tamamdır. Daha önce görmediğiniz eminim böyle bir meze. Belki biraz çerkez tavuğu andırabilir. Süzme yoğurt olsa daha iyi olur. Ama demokrasilerde çaylar tükenmez. Bakın fazla yoğurdunu, suyunu süzerek atıyorum. Şimdi hemen buna da pul biber. Evet. Biraz daha yoğurdu az olabilirmiş ama öyle de cıvık değil. Dikkat edin. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi. Picasso, Da Vinci, Michelangelo, Ali Koç. Ali Koç, seni unuttum zannetme. Gözüm hala üstünde. Kaybettiğin prestiji kazanman lazım. Beni muhakkak bul. Seni bu ülkenin yıldızı yapacağım tekrar. Beni bul. Tanıyanlar söylesin. <laughs> Bu bana yetmez. Maçta 3'te saat 2.30. Hemen bunun yanına bir sıcak yapayım, bir tabak yapayım. Bir çelik tava.
En yüksek ısıdayım. Tavayı kaplayacak kadar kızartma yapacağım. Galeta unu. Ben de çoğu şeye sinirlenmiyorum. Büyük olaylara sinirlenmiyorum. Şu küçük ufak şeylere sinirleniyorum. Daha yeni sabah aldım galeta ununu. Bak, kullanıyorlar galeta ununu. Ondan sonra bana söylemiyor ya da yerine koymuyorlar. En uyuz olduğum şey. Benim de huyum böyledir. Büyük şeylere kızmam. Dünya yansa sinirlenmem. Ama ufak tefek şeyler, tabii kime göre ufak, neye göre ufak, beni çıldırtıyor. Hadi bakalım. Şimdi galeta unu yok. Hadi yap da görelim şimdi. Tövbe tövbe ya. Görüyorsunuz değil mi? Yoksa iki kere yumurta alacaktım. Ya benim de huyum böyle. Ben sevdiklerime karşı inanılmaz toleranslıyımdır. Zaten yakınımdaki, çevremdeki insan bir elin parmaklarını geçmez. Bir normal uzun süreli kız arkadaşım olacaksa acayip ince eller sık dokurum. Çok kişi yaklaşamaz. Kolay kolay silemem o yüzden. Ama kafam bozulduğu zaman da tolere ederim, ederim, uyarırım, uyarırım. Ama en sonunda bir daha da yüzüne bakmam. Şimdi iyice ısındığına bakıyorum. Evet, ısındığını görüyorum. Ve tavaya yayıyorum. Tavuğun bakıyorum kızardığını görüyorum. Ama çevirmeden önce biraz tuzluyorum. Lezzet ufak detaylarda saklı. Bu arada sesleri belki duyuyorsunuzdur. Kovboy filmi izliyorum maça kadar. <laughs> Benim için klasiktir. Mutlaka sabah geç yatıyorsam veya erken kalktıysam pazar günleri muhakkak bir kovboy filmi seyrederim erkenden. Devam etsin kızarmaya. Ufak şeylerle mutlu olmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Bizi mutlu edemeyenler utansın. Şimdi hemen bakıyorum. Cillop gibi kızarmış. Fazla yağını akıtıyorum. Altını kısıyorum. Yağın sakin haline gelmesini bekliyorum. Fazla yağını tavuğun alıyorum bu arada. Yumurta. İsteyen bunu yapabilir, isteyen yapmaz. Size kalmış. Koray çok yağlı diyen olabilir. Saygı duyarız. Hemen çocukluğumdan beri kadınbudu köfte olduğu zaman, böyle yemekte o zaman bu yumurtayı kovalarım. Meze tabağım. Ya Koray ne alaka? Meze tabağında yumurta, akıt, meze tabağına yay. Damak tadı bana uyan, benim gibi kafa yapısı olan bu şekil yapabilir. Sıkıştır. Ya Koray bu kadar büyük tavuk buraya sığar mı? Görüyorsunuz değil mi? Meze tabağı küçük gözüküyor ama ne kadar büyük bir tabak esasında. Yani ekran yanıltıyor. Şu da göz hakkı. Açın bakayım ağzınızı. Tavuğun tadına baktığım zaman dışarıdaki hazır tavuk şnitzelin ne kadar fark ettiğini göreceksiniz.
Bilhassa öğrenci kardeşlerim. Bunu böyle yumurtalayın, galeta unlayın. Daha sonra buzluğa atın evinizde. Okuldan geldikten sonra hemen çıkartın, kızartın. Beklemenize bile gerek yok açılmasını. Yiyin. Masamızı kuralım, ne dersiniz? Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Anlatılacak gibi değil. Şimdi şu patlıcanın tadına bakalım, ne dersiniz? Yapısını görüyor musunuz? Nasıl saçaklı? Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli patlıcan mezesi olabilir. Açın ağzınızı. Güzel abi. Güzel. Gerçekten güzel. Bir şeyleri yudumlamaktan hoşlananlar buna mutlaka bayılacaktır. <laughs> Bugün Santos'u tutuyorum. Ortadaki nasıl kokuyor biliyor musunuz? Bir de şunun tadına bakalım. Çok güzel. Hele ki süzme yoğurtlu olsa daha da mükemmel olurdu. Santos ilk yarı beraber oynadık. Şunu Amerikalılar gibi yiyeyim, ne dersiniz? Ne yapıp edip berabere kalması lazım. Santos'ları buradan uyarıyorum. Mutlaka berabere kalın. Benim canımı sıkmayın. Kulübü satın almayayım Ali Koç'u yanıma alıp. Ona göre. <laughs> Bütün masayı ana yemek olarak kurtarır, ara sıcak olarak şov yapar. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir unutmayacağım. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Afiyet olsun. Gece gece beni çıldırtmayın. Santos mutlaka berabere kal.